Konuşabilirsin. Google Plus kullanıyor musun?
Hayır, kullanmıyorum.
Peki neden kullanmıyorsun? Diyeyim.
Facebook, Twitter yeterli diye düşünüyorum.
Yeter.
<laughs> Bir de Google Plus üçüncü gerek yok bence.
Tamam. Ee, peki herhangi bir sosyal ağa üye misin?
Mesela?
Facebook, Twitter.
Ha evet, üyeyim, evet.
On, onların dışında üye olduğun var mı?
Onların dışında hayır, yok.
Takıldığın? Yok. Ee, Google, Google Plus kullanıyor musun?
Evet, kullanıyorum.
Çok güzel. Ee, peki sence başarılı bir servis mi?
Yani şu an için pek başarılı değil çünkü kullanan sayısı çok az. Herkese ulaşmak zor oluyor oradan.
Anladım. Güzel. Peki e, Facebook'a rakip olarak görüyor musun Google Plus'ı?
E, farklı şeyler gibi düşünüyorum ben daha çok.
Farklı şeyler. Biraz daha bunu açabilir misin? Ne yani?
Yani Facebook böyle daha çok çoluk çocuk yeri gibi. <laughs> Hani sürekli birbirlerini tanımayan insanların eklediği ve çevre yapmak için olan bir yer. Google Plus hani daha çok böyle tanıdıklarınla paylaşım yapabileceğin bir yer gibi.
Anladım. Google Plus kullanıyor musunuz?
Hayır.
Peki neden kullanmıyorsunuz peki?
Hiçbir fikrim yoktu bu konuyla ilgili. Bilgi sahibi değilim, evet.
Duymadınız. Tamam. Google Plus kullanıyor musunuz?
Google Plus üyeliğim var, evet.
İyi.
Ee, Boğaziçi Üniversitesi Erişim Kompleks Kulübü'ydü değil mi? Ondan davetiye alarak yapmıştım.
Güzel. Ee, peki yani sizce başarılı olacak mı Google Plus? Başarılı bir servis mi sizce?
Ya getirdiği yenilikler Facebook'a göre arkadaş çevresi falan gayet hoş. Ama çevremde çok fazla yaygın kullanan olmadığı için ee, bir şey yok. Ama Facebook'la gene bağlantı kurabilirlerse Twitter gibi bence gayet başarılı olabilir.
Hmm.
Sonuçta herkesin Facebook'u var. Herkesin Google Plus'ı yok ama gören Google Plus'a geçecektir Facebook üzerinden.
Google Plus kullanıyor musun?
Evet, üyeliğim var fakat kullanmıyorum şu an çünkü çok çabuk bir ani çıkış yapsa da Facebook gibi devamını, sürekliliğini getiremedi. O yüzden şu an bence çok pasif durumda ve kullanmıyorum.
Peki sence ileride başarılı olacak mı?
Bence böyle giderse başarılı olmayacak çünkü zaten getirdiği şeyler Facebook ve diğer sosyal paylaşım siteleriyle hemen hemen aynı. İşte bir videolu konuşma şeyi getirmeye çalıştılar ama Facebook zaten bunu Skype'la anlaşarak getirdi. Ve e, şu an üyelik sayısı Facebook'la aynı olsa da yüzde doksan beşine yakın oranı pasif kullanıcı. O yüzden başarılı olacağını düşünmüyorum.
Google Plus kullanıyor musunuz?
Kullanmıyorum.
Ee, peki niye kullanmıyorsunuz?
Ee, bir fikrim yoktu.
Fikriniz yoktu. Şu an
Ya bilmiyordum böyle bir şey olduğunu.
Google Plus kullanıyor musunuz?
Google Plus. Kullanıyorum.
Güzel. Ee, peki sizce başarılı bir servis olacak mı?
Hayır, inanmıyorum. Facebook'u yakalayamaz.
Yakalayamaz. Ee, Google Plus kullanıyor musun?
Kullanıyorum.
Peki ee, deneme amaçlı.
Ama deneme amaçlı diyelim.
Sence başarılı olacak mı?
Ya şu an ne kadar fazla kullanıcısı var bilemiyorum. O yüzden de hani çok fazla ilgilenmiyorum. Hani aslında orada ok vardı.
Anladım.
Bu dedim nedir acaba? Bir tıkladım. Meraktan yani.
Anladım. Yani şu an aktif olarak kullanıyor musun peki? Okay.
Pek sayılmaz.
Do you use Google Plus?
Yes, I do.
Uh, and do you think that it will compete with Facebook in the next year, coming years?
Well, right now I do not have the feeling because all my friends are using Facebook. All the information I get from my friends or all the messages I write to my friends, I do that on Facebook.
Um, and my personal opinion right now is that I don't want to log into two networks, and it's convenient for me to just stay on Facebook right now.
So you won't you won't be using Google Plus coming years.
So I'm not using it very often, so I think Google will have a hard time with people like me, and I guess um, most of the people just will stay in their network they are already using.
Oh, okay. Okay. Thanks. That's it. Google Plus kullanıyor musunuz?
Yok, kullanmıyorum ben.
Neden kullanmıyorsunuz?
Ya şimdi e, Kompek dağıtıyordu bunun şeysini, neysini işte Kompek'e davetiye veriyordu işte her Kompek'e gelene.
Davetiye.
Ben de onun için Kompek'e gittim zaten. Davetiye verdi ama baktım hiç öyle popüler bir şey değil. Yani ben de onun için kullanmadım.
Hmm. Peki sence Facebook'la yarışabilir mi?
Facebook'la yarışabilir mi? Şöyle yarışır. Efendim böyle hani kız odaları genel olarak böyle hani kızların çoğunlukta olduğu gruplar falan kurulursa işte Türk milletini böyle işte hani buralara dahil edebilirler. Bence böyle Facebook'la yarışabilir.
Peki sence Facebook'un başarısı bunda mı saklı?
Facebook'un başarısı bundan saklı. Şimdi adamların emeğine de hakaret olmasın ama birazcık hani olay şey üzerinden dönüyor. Yani hani asıl olayın mantığı orada zaten.
Öyle diyorsun.
Piyasa oradaymış yani biz de öyle duyduk.